Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Floki Token'dan bahsedeceğim. Shiba ve Dogecoin gibi meme coin'lerin popülaritesi günden güne artıyor biliyorsunuz. Sosyal medyada viral olan bir takım görsellerden oluşan bu kripto paralar devasa topluluklara hitap ediyor. Bu toplulukların üyeleri arasında Elon Musk başta olmak üzere ünlü isimler de yer alıyor. FLOKI Uni ya da kısaca FLOKI bu işte kripto paralardan en popüler meme coin'lerden biri. FLOKI ismini Elon Musk'ın köpeğinden alıyor. Bunu biliyor muydunuz? Tıpkı diğer örnekleri gibi temelde bir şaka coin'i aslında. Bir tür parodi olsa da farklı uygulama alanlarıyla FLOKI çok daha fazlasını vaat ediyor aslında sizlere. Bu videomuzda da FLOKI Uni projesine ve Floki Token'a değineceğim. Yakından bakacağız birlikte. Öncelikle FLOKI Uni ekibinden bahsedelim. 10 yılı aşkın bir süredir blockchain alanında çalışan ve sektörde saygın bir figür olan Jackie, projenin ana geliştiricisi olarak biliniyor. FLOKI Uni ekibinde bir de Sabre ve Mr. Brown gibi takma isimli kişiler yer alıyor. Hemen her meme coin gibi FLOKI de sosyal medya aracılığıyla geniş bir topluluğa erişmeyi amaçlıyor. Peki FLOKI Uni projesi ne yapıyor? Neden önemli? Nasıl fark yaratıyor? Gelin bu soruları birlikte cevaplayalım. Çoğu meme token doğaları gereği spekülatiftir. Yani bunların gerçek bir kullanım alanı bulunmaz. FLOKI ise diğer meme tokenlardan daha farklı. FLOKI Uni ekosistemin merkezinde NFT'ler ve Metaverse oyunları bulunuyor. Bunların arasında Valhalla NFT Metaverse oyunu geliyor. Kullanıcılar Valhalla oynayarak FLOKI token kazanabiliyorlar. Bu da FLOKI için kullanım alanı yaratırken token'ın potansiyelini arttırıyor. Bu arada FLOKI gerçek dünyada da kullanım alanlarına sahip. Proje kripto para birimi ödeme ağ geçidi No Payments ile ortaklığa sahip. Bu ortaklık işletmelerin internet sitelerinde ödeme aracı olarak FLOKI kabul edilebilmesini sağlıyor. Daha açık bir ifadeyle Floki'nin bir ödeme aracı olarak potansiyeli var. Bu arada Floki'nin arzı sınırlı bir kripto para birimi olduğunu da belirtelim. Hiçbir zaman 20 trilyondan fazla FLOKI olmayacak. Peki bu FLOKI token nasıl çalışıyor? Dilerseniz bir de bu soruyu cevaplandıralım. FLOKI ERC20 ve BEP20 uyumlu bir kripto para birimi. Bu da Floki'nin hem Ethereum hem de BNB Chain blok zincirlerinde çalışan çok zincirli bir token olduğu anlamına geliyor. Kullanıcılar Ethereum BSC köprüsü üzerinde atomik takas aracılığıyla kolayca birebir oranda FLOKI token takası gerçekleştirebiliyor. FLOKI ile ilgili bilinmesi gereken bir noktada FLOKI alım satımında %0,3 vergi kesilmesi. Bu vergi tokenların iki ağ arasında köprülenmesi için geçerli değil. FLOKI yine bu verginin FLOKI Uni Paper'ında yeterli fon topladığında verginin düşürüleceğinin altını çiziyor. Sanırım FLOKI Uni projesini anladık. Peki nasıl FLOKI token alacaksınız? Bir de bu soruya bakalım. Güvenilir kripto para borsaları üzerinden FLOKI alıp satabilirsiniz. Örneğin Türkiye'nin köklü ve güvenilir kripto para borsalarından bitlo.com üzerinden FLOKI Türk Lirası paritesine Türk Lirası ile işlem yapmak mümkün. Bununla beraber kripto piyasası biliyorsunuz ki volatildir. Yani kripto para alım satımı yapmak yüksek kar getirebileceği gibi yüksek risk de barındırır aynı zamanda. Bu yüzden kripto para piyasalarında yatırım ya da trade yapmadan önce grafik incelemenizi öneriyorum açıkçası. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak kolaylıkla FLOKI teknik analizini yapabiliyorsunuz. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra FLOKI Market'inde gelişmiş alsat bölümüne giderek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz göstergeyi ekleyebilirsiniz. FLOKI analizinde en çok kullanılan gösterge RSI, MACD, stokastik ve Bollinger bandları ve hareketli ortalamalardır. Göstergeler hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsak ne yapıyoruz? Bitlo Akademi'yi ziyaret ediyoruz mutlaka. FLOKI günden güne büyüyen ve popülerlik kazanan meme coin piyasasının şimdiden önemli bir parçası. Ancak diğer meme coinlerden ekosistemindeki NFT ve Metaverse oyunlarıyla ayrılıyor aslında. Ayrıca zincirler arası çalışabilmesi Floki'nin meme coinler arasında benzersiz kılıyor. FLOKI token tam da bu yüzden kripto dünyasında epey ilgi çekti. Sizin de ilginizi çekerse dediğim gibi bitlo.com'u ziyaret etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.